Etkileyebilir de. Çünkü bunlar genel olarak tövbeyle anlattırılacak. Genel bakımında ayet ve hadislerle birkaç tane bahsedecek. Sizler de dinlerken bunları göreceksiniz, farklı bir şeyler bahsediliyor. Çünkü tövbeyi biz hepimiz biliyoruz. Ki Allah Subhanahu ve Teala'nın isimlerinde olan Et-Tevvab ismi vardır. Tövbeleri çokça kabul edendir. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığı zaman Müslüman şunu görecek. Biz bugün tövbeye ne kadar da muhtacız. Biz tövbeye ne kadar da muhtacız. Ve biz genel olarak büyük günahlara tövbe etmenin ne kadar ihtiyacımız var. Ve tövbe ederken değerli kardeşlerim, bir kelime kullanılıyor. Ve hadislerin bölümünde bunu anlattırıyor. Estağfirullah ve etubu ileyh min kullu zembin.
Demek sen istiğfar ediyorsun, bağışlama diliyorsun. Bütün neyden? Bütün günahlardan. Bağışlama diliyorsun, bütün günahlardan. Sadece birilerinden değil. Bütün günahlarından tövbe, istiğfar. Onun için bugün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize bunları bahsetmiş. Bütün günahlardan Allah Subhanahu ve Teala'dan bağışlama dilememizdir. Ve kul bugün tövbe etmezse ne zaman tövbe edecek? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatının üzerine düşünecek olsa bu tövbe mevzusu Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin günlük yaşantısında bir parça olduğunu göreceğiz. Bir parça, yani günde yaşadığım bir neden sebebi oluyor değerli kardeşlerim. Çünkü sen günlük olarak düşün, hani ticaret yapıyorsun. Bütün gün ticaret yapıyorsun. Ticaret esnasında her zaman aynı saatte, aynı günde ve her zaman o vakitte gidiyorsun. Sen her gün ihtiyacın var Allah Subhanahu ve Teala tövbe ve istiğfar edesin. Bundan dolayı sahih bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanları teşvik ediyor. Ve diyor ki ey insanlar, ey insanlar diyor, Allah'a tövbe edin ve bağışlama dileyin. Muhakkak ki ben bir günde 100 defa Allah Subhanahu ve Teala'ya tövbe ediyorum. Başka bir rivayette 70 defa geçiyor. Değerli kardeşlerim, şimdi biz büyük günahlara tövbe etmemizin nedeni içinde pişmanlık var. Bir daha dönmemek, baktığında can boğaza gelmeden önce bunları çokça özen göstererek bunları yapmamız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra değerli kardeşlerim, biz günlük olarak işlediğimiz hataları ve yanlışları ve bugün estağfirullah diyoruz. Estağfirullah, Allah'ım bizi bağışla. Estağfirullah, Allah'ım bizi bağışla. Bir dilinden bir kötü söz çıkıyor, anen tövbe ve istiğfarda olman gerekiyor. Ama eğer olmuyorsan, dilini alıştırmıyorsan, istiğfar eden kullardan olmuyorsan, dilini başka bir şeylerle alıştıracaksın. Şimdi oraya geleceğiz. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatında iki şey görüyoruz. 70 veya 100 defa.
Onlar özellikle bizler şimdi 10 mu 20 mi veya 30 değil değerli kardeşler. Bilakis 100 defa tövbe ediyor. Şu an biz insana bugün Allah'a tövbe ettin mi desen sana kötü ve şaşırmış bir şeyde bakacaktır. Ve diyecek ki sana beni kötü şeylerle mi itham ediyorsun? Kötü şeylerle mi bana söylüyorsun? Sen benim zina ettiğimi mi gördün? Benim faiz yediğimi mi gördün? Yani ben faiz yerken mi gördün? Beni namazı terk ettiğimi mi gördün? Hemen akla bu geliyor. Kardeş, Allah'a tövbe et. Allah'tan başlama dile. Sen hani ona diyor ki kardeşim karşıda sen zina işledin. Kötü insansın. Namazı terk ettin. Ben sana demem onu. Ben sana diyorum ki Allah Subhanahu ve Teala günlük olarak tövbe edesin. Ve Allah'tan başlama dilesin. Ancak bu miskin adam Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir günde 100 defa Allah'a tövbe ettiğini bilmiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem zaten bunu bizlere bildirmiş. Hatta bundan daha garip. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir mecliste, bu meclis kahve yerler meclis, oturduğumuz yerler bize meclistir. Bizim oturduğumuz gibi bir mecliste Allah'a 100 defa tövbe ediyordu. 100 defa. Dikkat edin, bir günde değil, bir mecliste yapıyordu onu. Biz acayip bir şey dememiz gerekiyor. Neden? Çünkü bir yerde oturdu 100 defa. Sen estağfirullah ve etubu ileyhi min kullu zenbin, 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 estağfirullah ve etubu ileyhi min kullu zenbin. Kaç dakika ben sayacağım bundan alakalı. Peygamber işte örnekliği bize, ümmetine örnekliği gösteriyor. Fakat insan bunu hatırlaması gerekiyor ve hatırlattıracak olan insanlar olması gerekiyor değerli kardeşlerim. Ebu Davud ve Tirmiz'de bulunan bir hadis var değerli kardeşlerim. İbn Ömer radıyallahu anh'dan şu hadis gelmiştir. Sahabenin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dudaklarına dahi ne kadar dikkat ettiklerini bak. Sahabenin, peygamberin dudaklarına bakıyor.
Ne? Yani bakmanın sebebi nedir? Ne kadar Allah Subhanahu ve Teala'dan bağışlama diliyor. Dedi ki biz bir mecliste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 100 defa Rabbim beni bağışla ve tövbemi kabul et. Dediğim gibi tövbemi kabul et. Yaptığımız dua. Estağfirullah ve etûbü ileyh min kullu zembin. Muhakkak ki sen tevvab, tövbeleri kabul eden ve rahimsin dediğini sayardık diye sahabe. Sayardık, sayardık. Yani bu sahabe sayardı. Peygamber ne kadar bir mecliste istiğfar ederdi ve tövbe ederdi. Herkes kendi nefsine sorsun. Ben hayatımda kaç defa bu sünneti uyguladım? Ben ne zaman bir mecliste oturdum ve 100 defa Allah'tan bağışlama diledim. Subhanallah. Bundan dolayı Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh şöyle demiş. Allah bir kula azap etmek isterse ona bağışlanma dilemeyi ilham etmez. Hani bizim deyimizle nasip etmez adama. Allah subhanahu ve teala o kula azabı hak etme noktası geldiyse ondan ne kadar başlama ondan kaldırılıyor. Yani eğer bir kul dilinde sürekli bağışlama dileme varsa Allah bu insanı azap etmez. Bu soru Allah subhanahu ve teala'nın kitabında var değerli kardeşlerim. Allah'ın kitabında bu soru var. Bu ayet nedir değerli kardeşlerim? Ayeti değil. Allah subhanahu ve teala Enfal 33'te diyor ki bağışlanmak dilerken de Allah onları azap edici değildir. Yani sen bağışlama dilerken Allah onları azap etmeyecek. Değerli kardeşlerim. Peki bir ayet söyleyeyim de bir açıklama yapayım size. Allah subhanahu ve teala iman edenlere dönüyor ve diyor ki Nur suresi 31. ayette ey müminler hep birlikte tövbe edin ki kurtuluşa eresiniz. Tövbe etmek kurtuluşa ulaşmanın yoludur. Kurtulmanın yolları biri Allah'a tövbe etmektir. Değerli kardeşlerim, bugün biz hakikaten Allah subhanahu ve teala karşı tövbe ediyoruz mu? Ya da şöyle diyelim, Allah subhanahu ve teala bizden devamlı tövbe etmeyi istiyor. Kime? Allah subhanahu ve teala. Her zaman tövbe eden kullarda olmak istiyor Allah subhanahu ve teala. Fakat biz sadece Ramazan'da mı tövbe ediyoruz? Ramazan dışında tövbe yok mu?
Bilakis Ramazan'da tövbe ayı olduğu için daha fazla tövbe edilmesi ve onda samimi kalmamız gerekiyor. Çünkü orada samimi olmazsa o tövbe diğer aylarda olmayacak değerli kardeşler. Onun için yine şaşılacak olaydan biri de şeytanın bazı insanlar ile oynamasıdır. Bir kişi günah işlediğinde sen o kişiye neden Allah'a tövbe etmiyorsun diye sorduğunda sana der ki bunu dün yaptım ve belki bir müddet sonra tekrar yapabilirim. Allah en doğrusunu bilir. Ben bilmiyorum. Günah işleyip tövbe etmem ve sonra tekrar günah işleyip tövbe etmem doğru olmaz. Yani günah işliyorum, günah yapıyorum, tövbe etmem gerekmiyor. Bakın gerekmiyor diyecek. Neden değerli kardeşlerim tövbe gerekmiyor? Biliyor musunuz? Bu kişi Peygamberi aleyhisselatü vesselam örnek almadı. Peygamberin gelmiş ve gelecek bütün günahları bağışlandıktan sonra gene ümmetine örnek olması için 70 veya 100 defa istiğfardan geçirdi. Ya biz günaha batanlar ne durumda olmamız gerekiyor? Değerli kardeşlerim, bir adam <clears throat> Hasan-ı Basri'nin yanına gelir ve der ki bizden biri günah işleyip tövbe etse ve sonra tekrar günah işleyip tövbe etse Rabbinden utanmaz mı? Rabbinden utanmaz mı? Hani bazen insan diyor, ben tövbe ettim şimdi gene tövbe bile, bugün bile bile günah işleniyor. Bilmeden değil. Ama Allah Subhanahu ve Teala tövbeleri kabul eden ya, ümidini kesmemen gerekiyor. Şurada bir cümle kuracağım değerli kardeşim. <coughs> Peki İmam Hasan-ı Basri ne dedi? Çok acayip. Bu altın değeri olan bir söz söyledi. De ki şeytan bu yol ile size karşı zafere ulaşmak ister. Yani zafer kazansın diye bu yolu sana tekrarlıyor şeytan. Tövbe etmesen, tövbekar kullardan olmasan. Yani bu şeytanın isteğidir. Senin Allah'ın rahmetinden ümit kesmen şeytanın hedefidir.
Allah'tan Azze ve Celle'den, rahmetinden ümidini kesmek. Değerli kardeşlerim, ben Yusuf Aleyhisselam'ın hayatından bir örnek vereceğim. Yusuf suresinde geçen 87. ayette dikkat edin ayeti. Yusuf'un babası Yakup diyor ki, ey oğullarım, gidin diyor, gidin. Yusuf ve kardeşi hakkında kapsamlı bir araştırma yapın. Hem Yusuf hem kardeşini hakkında. Allah'ın rahmetinden, yardımından ümit kesmeyin. Allah Subhanahu ve Teala sana yardım edecek. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Kim ümidini kesmiş değerli kardeşlerim? Kafirler ümidini kesmiştir. Değerli kardeşlerim, başka bir ayet var. Zümer 53. Bunları biliyorsunuz. <coughs> Ayette Allah Subhanahu ve Teala şöyle diyor. De ki, ey çokça günah işleyerek nefisleriniz hakkında aşırı giden kullar. Çokça günah işleyenleri bahsediyor. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü o, evet, o günahları bağışlayan, örten ve günahlar kötü akıbetinden kulu koruyan El-Gafur. Değerli kardeşler, kullarına karşı merhametli olan Rahim'dir. Değerli kardeşler, bugün maalesef insanoğlu tövbe edemiyor. Ümidini kesiyor. Ne günahlar da işlese ümidini kesiyor. Oysa Allah Subhanahu ve Teala Et-Tevvab'tır. Tövbeleri çokça kabul edendir değerli kardeşler. Bugün insanlar şeytanın tuzaklarına uyuyorlar ve tövbe ve istiğfar etmiyorlar. Değerli kardeşlerim, şunu bir örnek vereyim. Düşünün, tövbe etmiyorsan günah üzerine günah oluyor. Sen temizlenemiyorsun. Temizlenemiyor. Dil yıkanasan temizlenemiyor. Kalp temizlenemiyor. Kalbin temizlenmesi istiğfar ve tövbeyle değerli kardeşler.
Beden temizliği biz konuşmayız. Onun için bugün bunu Hasan-ı Basri Rahimullah ne kadar örnek vermiş. Bazı insanlar dediği gibi derdiler. Geçmişte çok bozuk, günaha devam et. Zaten geçmiş çok kötü diyor. Devam etsen. Hayır. Bu doğru değil. Bilakis sen Allah'a tövbe ettiğin ve bağışlama dilediği zaman şeytan değerli kardeşlerim yenersin, yıkarsın ve şeytana yakarsın diyor. İşte şeytan seni Allah'a tövbe etmeni istemiyor. Şimdi anladık mı? Şeytan istiyor sen Allah'a tövbe etmesin. Şu an Allah'a tövbe et ve bağışlama dile. Sana der ki bilmiyorum, belki bir ay sonra tekrar bir günaha dönebilirim. Peki sen şu an Allah'a tövbe et. Umulur ki bu günlerde ölürsün. Böylelikle tövbe üzerine ölmüş olursun. Tövbe üzerine ölmüş olursun. Bugün maalesef değerli kardeşlerim, Ramazan geçiyor, adam tövbeyi bırakıyor. İbadeti bırakıyor. Orucu namazı bırakıyor. Ne zaman Allah'a tövbe edecek yine? Seneye Ramazan'da mı? O zamana kan garanti var mı hani ölmeyeceksin? Fırsat varken can boğaza gelmeden önce Allah Subhanahu ve Teala tövbe edelim değerli kardeşlerim. Birkaç bir şey diyeceğim, bitiriyorum sohbetimi de değerli kardeşlerim. İmam Müslim'de bulunan bir hadis var. Riyazu Salih'inde, İmam Nevevi'nin kitaplarında Abdullah İbni Mesud'dan geliyor bize rivayet. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim kendisinden başka ilah olmayan, hay ve kayyum olan Allah'tan bağışlama diliyorum, ona tövbe ediyorum derse savaştan kaçış dahi olsa günahları affedilir. Savaştan kaçtığın için, şimdi bir savaştan kaçmak büyük günahların olduğunu biliyorsunuz. Allah subhanahu ve teala bile bağışlıyor. Bağışlama dilemeyi ve tövbe etmeyi çoğalt. Seleften bazı dediği gibi tövbe ederek sabahlayın ve tövbe ederek akşamlayın. Sabah ve akşam. Çünkü insan günahlardan ve isyanlardan dolayı bazı ibadetlerden ve itaatlerden mahrum kalabilir.
Neyden mahrum kalıyoruz? İbadetlerden ve itaatlerden mahrum kalıyoruz. Çünkü tövbe etmedik. Çünkü tövbeyle uğraşmıyoruz. Çünkü Allah'tan bağışlama dilemiyoruz. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, bu gece çokça tövbe edenlerden olmamız. Biz diyoruz ya, Allahümme afuvun kerimun tuhibbul afva fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin. Bizi affet. Bunları diyorsun. Secde anında bile diyor onları. Bağışlama diliyorsun. Allah Subhanahu ve Teala Gafir, Gaffar isminden istiyor. Değerli kardeşlerim. Onun için bundan dolayı bu tövbe konumuzun bizim hayatımızda bir parça olması gerekir. Tövbenin sadece günah, bozgunluğu ve hapis ehline ait olduğunu inanmamamız gerekir. Sadece günah ve bozguncu olanlar için değil, bizim için de dahil. Değerli kardeşim. Hayır, bütün Müslümanlar tövbeye muhtaçtır. Sabahtan akşama kadar dilini tövbe etmeye alıştırmalısın. Çünkü Lokman Aleyhisselam, Lokman Hakim'in oğluna dediği gibi, ey oğlum, ey oğlum, oğlum dilini Allah'ım beni bağışla sözünü alıştır. Muhakkak ki Allah'ın isteyeni geri çevirmediği saatler vardır diyor. İşte Hasan-ı Basri bize altın değeri tavsiye bulunmuş. Dedi ki bağışlama dilemeyi evlerinizde, sofralarınızda, çarşılarınızda ve yollarınızda çoğaltın. Bir yerde değil, sadece camide değil, her tarafta Allah Subhanahu ve Teala'dan bağışlama dileyin. Sen yolda, çarşıda ve işte olsa da bağışlama dilemeyi çoğalt. Muhakkak ki siz Allah'ın bağışlamasının ne zaman ineceğine bilemezsiniz. İşte dilini bağışlanmak dilemeye alıştır. Kendini günahkar ve eksik gösteren biri olduğunu düşün ve tövbe muhtaç olduğunu bil. İşte nefsine tam bakışla bakma. Ben başkalarından daha faziletliyim, daha değerliyim. Ben başkalarından daha faziletliyim. Ben başkalarından daha değerliyim. Elhamdülillah ben namaz kılıyorum, Kur'an okuyorum, gece namazı kılıyorum, oruç tutuyorum, ameller işliyorum ve sadaka veriyorum deme. Hayır, bilakis biz her gün Allah'a tövbe etme ve bağışlanmaya dilemeye çok muhtaçız.
Namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, zekat veriyoruz, hac yapıyoruz, güzel ameller işliyoruz. İlle de tövbe mi etmeyeceğiz? Tövbe edeceğiz. Bu şunu diyoruz değerli kardeşler. Biz bak 5 vakit namaz kılan, oruç tutan, zekat veren, hac yapan, iyi ameller işleyen adam ihtiyacı var tövbeye. Ya namaz kılmayan, oruç tutmayan, zekat vermeyen, hac yapmayan ve diğer ameller işlemeyen adam muhtaçtır, İslam'a dalsın ve tövbe etsin. Eğer tövbe eder, namaz kılar ve zekat verirse dinde kardeşlerimizdirler. Bak onun ihtiyacı buna, dine dalsın ve tövbe etsin bütün amellerden değerli kardeşlerim. Kötü amellerinden kastettiğim şeydir. Onun için Allah Subhanahu ve Teala bize bu geceleri tövbe eden kullardan eylesin bizi. Allah Subhanahu ve Teala kalbimize imanı, ihlası, zuhdu yerleştirsin. Kalbimize her bir kötülük alsın. Elhamdülillah ve salatu ve selamu Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim,